Evet, bu sorumuz için arkadaşlar 5 çarpı n'in bir tam sayının karesi olması isteniyor. Bunun için n'e en az 5 değeri verirsek 5 çarpı 5, 5'in karesidir. Bu da bir tam sayının karesidir. N en az 5'tir. 3 çarpı n eksi m'in de bir tam sayının y gibi bir tam sayının küpü olması isteniyor. 3 ile neyi çarparsak bir tam sayının küpü olur. Bir kere m ve n de toplamları en küçük olması için her birinin en küçük olması lazım. N zaten 5. Bakın buraya eksi 9 yazarsak n eksi m'e. Eksi 9 ile 3'ü çarpalım eksi 27. Eksi 27 eksi 3'ün bir küpüdür. Bir tam sayının küpüdür. Olabilir mi? Olabilir. O zaman n değerimizin 5 olduğunu biliyoruz. N eksi m değerimizin de eksi 9 olduğunu biliyoruz. N'in zaten 5 olduğunu biliyorsak 5'ten hangi sayıyı çıkarsak eksi 9 olur. M değerinin de 14 değeri olduğunu görebiliriz. 5'ten m'in çıkartırsak sonuç eksi 9 kalacak. Buradan m değerinin de 14 olduğunu gözlemleriz. M 14, n de 5'tir. O zaman m artı n toplamı nedir? 14 artı 5'ten 19'dur deriz. Cevabımız da D şıkkıdır.